Bizim iktidarımızda gençlerimiz özgür olacak. Özgürce düşüncelerini ifade edebilecekler. Ama hakaret etmeme kaydıyla. Yahu Sayın Cumhurbaşkanı'na edilen hakaret ve küfürler.
Kendisinin başta, Kemal Bey'in başta seçim otobüsünün üzerine çıkıp A A A A dediği
Bak kendisinin başta edilen ana a, a, edilen hakaret ve küfürlerin ben dünya üzerinde hiçbir ülkenin cumhurbaşkanına, devlet başkanına edilebileceğini yahut edildiğini bilmiyorum. Bilmiyorum, yok. Siz küfredeceksiniz, hakaret edeceksiniz, iftiralar atacaksınız ve sonra hukuk bunlara, yargı bunlara hesap sorduğunda Türkiye'de düşünce özgürlüğü yok diyeceksiniz.
düşünce özgürlüğü yok diyecek.
Sonra bir canlı yayına katılacaksınız ve diyeceksiniz ki bizim iktidarımızda gençler istediği gibi konuşabilecekler, eleştirebilecekler ama hakaret etmeme kaydıyla.
Eleştirebilir ama hakaret.
Şimdi bana, şimdi bana buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum.
Demokrat amca.
Erdoğan'ı hakaret etmeden yahut iftira atmadan eleştirdiği için tutuklanmış bir tek isim göstersin. Bir tek isim.
Varsa da sahip çıkalım.
Varsa sahip çıkalım. Çıkmayan da namerttir. İki. Hani demin dedim ya. Mesela fragmanını gördük, hatırlayın. Şu stüdyoya da gelmişti. İstanbul'da su fiyatlarını yüzde kırk indireceğim dedi. Yüzde altmış zam yaptı. Yüzde kırk indirmeyi bir tarafa bırakın, yüzde altmış zam yaptı. Niye yaptın zammı?
Başka bir şey Başka bir şey söyleyeyim mi?
Zam değil, finansal düzenli. Daha da sıkıştı. Bak çok önemli burası. Dedi ki maliyetler arttı. Dolar şu kadar oldu, bu bu kadar oldu. Bir dakika ya. Maliyetlerin artması, doların şu kadar bu kadar olması. Aynı zamanda ülkeyi idare eden iktidarın da derdi değil mi? Yani iktidar oturuyor, doları on lira yapalım mı diyor. O yüzden mi on lira oluyor? Pandeminin bunda etkisi yok mu mesela? Tamam? Yahut buna benzer salgıların şunların etkisi yok mu mesela?
Başka bir şey söyleyeyim mi size? Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda o, hayır başka bir şey söyleyeyim.
Ekmeğin fiyatını bilmiyordu.
Bütün ailelere altı yüz lira yardım dağıtacaktı değil mi?
Evet.
O zamanki altı yüz lira kaç dolara tekabül ediyorsa aynı miktarı Ekrem Bey versin.
Bugün versinler işte. Evet. Devam et.
Bekara karı boşamak kolay gelir diye bir atasözü var.
Şimdi geldiler dediler ki bakın buralar önemli. Niye önemli? Az sonra bağlayacağım. İstanbul'da korkunç bir israf var. Ha, eyvallah var. Biz iktidar İstanbul Belediyesi'ni kazandığımızda bu israfa son vereceğiz. Helal olsun. Tamam, son vereceksin. E Bu israfa son verince bizim öz kaynaklarımız bize yetecek. Ha tamam, ne güzel, aferin sana. Geldin iktidara. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurulduğu günden bugüne borçlanmadığı kadar borçlandın, artık borç alamayacak hale geldin. Bir. İsraf neymiş efendim? elli tane araba varmış. Yeni kapıda sergiledin. Bugün yüz elli taneye çıkardın. Açın bakın, ben e, şey atmıyorum. İstanbul'a Gebze'den Silivri'ye kadar bir yeşil koridor oluşturacağız. Ne güzel. Artık İstanbul'da beton olmayacak. Maşallah. Yeşil alanları, parklarımızı çoğaltacağız. Çocuklarımız, bak bizzat kendi ifadesi İmamoğlu'nun. Çocuklarımız o parklarda neşe içerisinde oynayacaklar. Onlara nefes aldıracağız. Onların yeşil alanlarını, parklarını ellerinden alınmasına fırsat vermeyeceğiz. Eyvallah, helal olsun sana. Madem bunlar böyle yapsan. Yahu bugün Eyüp Sultan'da çocuklarının parklarını kentsel dönüşüm yapacağım diye elinden alan İmamoğlu'na bütün mahallenin tepkisi vardı. Kadının biri darp edildi İmamoğlu tarafından, arabası tarafından. Çarpıldı, burnu kırı, koru kırıldı, bilmem ne oldu. Yahu bir dakika. Toplandılar, dediler ki parkımızı elimizden alma. Dinlemeye bile.
Sen Cumhurbaşkanı'nın ağzıyla cevap vereyim mi?
Evet.
Beyler, devlet yönetiyoruz, devlet.
Evet. Şimdi devam edelim.
Yani sırtınızda yumurta küfesi yok.
Evet.
Seçimlere geldim mi hava bedava, su bedava, yaşamak bedava.
Bir tek çivi çaktın mı? Hayır, çakmadın. Kendince işte bir, bir, bir şey, bir tek çivi ya. Zaten sen İstanbul, ha? Bak P K K, P K K bayrağı çek.
Çivi çakıldı. Y P, Y P G armalı.
Evet.
Küçükçekmece Belediyesi'nin kaymakamlık tarafından yıktırılan Y P G armalı çocuk parkı ekranlarınızda. Küçükçekmece Belediyesi'nin
Bunu hangi akıl, hangi cesaretle yapabilir? Devam edelim. Bunlar fragmanı. İktidara geldi. Ya bunun kararını bu millet verir. Bu millet ne kadar verirse verir, saygımız olur.
ya aksini düşünebilir miyiz ya?
Bitti. Derdim o değil. Gelelim şuraya. Bu arkadaşların iktidarında asgari ücret on bin lira olacak. Değil mi?
Rahmetli Haydarbaş'ın da iktidarında öyle olacak.
Tabii. Asgari ücret on bin lira olacak. Ne zaman olacak? Hemen olacak. Niye? Bu ülkede israf var. Bunu önledikleri, önleyecekler. Hiçbir şeye gerek kalmayacak, on bin lira olacak. Yok. Ne zaman olacak? E, yirmi sene sonra olacak. Ha?
Emekli maaşı on bin lira olacak. E, minimum, en düşüğü. Ne zaman olacak? Normalde iktidara gelirsin, emekli maaşını on bin lira. E Y T'liler kalmayacak. Ne oldu? E Y T'liler de hemen herkesi emekli.
Bütün
altmış yaşında emekli mi olur? elli yaşında değil. Hemen edeceksin.
bütün öğretmenler işe girecek.
Bütün öğretmenler kadrolu olacak. Ne zaman?
Bütün, bütün mühendisler kadrolu olacak. Bütün muhtarlıklara kadro açılacak. Ya Turgay Güler vallahi içim bulandı yani.
Yok. Özel kalem. Bunalacak. Daha da bunaltacağım. P K K bize mi saldıracak? Saldırmayacak. İyi ya bu bunları yapıp ülkenin kaynaklarını niye bunları harcayalım?
H D P öyle diyor.
Evet. Eğer iktidara geldiğinde üçüncü havalimanını kapatmazsanız, kapatmazsanız, hani diyordunuz ya bu Fuzuli ne gerek var, Atatürk Havalimanı'nı şey yap- kapatmazsanız namersiniz. İktidara geldiğinizde üçüncü köprüyü kapatmazsanız namersiniz. İktidara geldiğinizde
Su kaçıran e, Marmaray'ı
Marmaray'ı kapatmazsanız namers. İktidara geldiğinizde bu köprüleri, yeni yapılan köprüleri, efendime söyleyeyim otobanları bir liraya düşürmezseniz fiyatını namersiniz.
bir şey söyleyeyim mi? Kemal Bey İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne adayken en çok eleştirdiği şeylerden biri de neydi biliyor musun? Metrobüs.
Evet.
Kapatmazsanız
Hayır. Bir şey, iyi yere getirdin. Yıllarca, yıllarca bakın. Diyelim ki İstanbul iki sene önce seçim oldu. Seçimden beş yıl geriye git. beş yıl boyunca metrobüse dediler ki bu ne ilkel bir şey. Bu metrobüs olur mu? Bu metrobüs ne kadar kötü bir şey. Bunu kaldıracağız. Kaldır. Elini tutan mı var? Eğer üçüncü köprü yapılmasaydı, eğer Marmaray, Avrasya yapılmasaydı karşı çıktığınız bunlar. Yahu bunların yapımına karşı çıkmak Gezi'nin bildirgesindeydi yahu.
tabii tabii tabii.
Allah aşkına bir hayal ediniz. Allah aşkına diyorum ya.
Bir rakam vereceğim şimdi.
Kaldıralım Marmaray'ı ortadan. Yok. Kaldıralım Avrasya'yı ortadan. O da yok. Üçüncü köprüyü de kaldıralım ortadan. O da yok. Kuzeyden çevreleyen, şu Ankara'ya kadar giden Kuzey Marmara Otoyolu'nu da kaldıralım. O da yok. Yahu Erdoğan'ı sevmeyin, AK Parti'den nefret edin, oyunuzu da vermeyin. Ama Allah rızası için şunları İstanbul'da, sadece İstanbul'da hayatınızdan bir çıkarın ve bir hayal kurun. Marmara yok. Avrasya Tüneli yok. Üçüncü köprü yok. Efendime söyleyeyim şeyler yok. Siz söyleyin. Kuzey Marmara yok. Yetmedi. Osman Gazi Köprüsü de yok. Yok. Yani oradan Yalova'ya geçiş yok. Döneceksin. Hala o eski feribotlar var. O da yok. Çünkü hepsine karşı çıktılar.
Peki Marmaray'ı ne kadar kişi kullanmıştır e, sekiz yıl içinde?
Ne kadar?
Tahmini bir şey söyle.
yüz elli milyon.
altı yüz milyon.
Vallahi bilmiyordum ve attım.
Al, altı, Anadolu Ajansı'nın söylüyorum. E, hatta e, iki bin on dokuz yılında dört yüz üç milyon, şu an itibariyle takribi altı yüz milyon. altı yüz milyon kişi Marmara'yı kullanmış. Ne dediler? Su kaçırıyor. Ya vallahi tükeniriz bunları konuşursak.
Ya hayır hayır. Bak bir şey söyleyeyim. Eğer çıksın namus sözü, şeref sözü, senden de isteyeceğim. Çıksın iktidara geldiğimiz gün Marmara'yı, Avrasya Tüneli'ni, üçüncü köprüyü kapatacağız. Havalimanını, yeni havalimanını kapatacağız.
Programa neyle geleceğim Turgay Güler?
Atatürk Havalimanı'nı yeniden inşa edeceğiz. Bu şehir hastanelerini kapatacağız. Geldiğimiz gün kapatacağız. Üniversite yap, önemli değil.
Atatürk Havalimanı'nın bir pistine iki milyar dolar diye tezvirat çıkardılar.
Neyse.
beş yüz bin tane balık atladı.
Eğer oyumu vermezsem namerdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.